Hamdolsun. Montaj, montaj, montaj. Ellerini semaya açıp şu anda Kabe'de bile, Medine-i Münevvere'de bile, evet, sizler için, bizler için dua edenler var. Evelallah montaj, dublaj, başımızın örtüsünü, başörtüsü, alkol de alabilirsiniz dedi. Müslüman, takiye, iftira, fesat, fitne, beddua. Bu nasıl Müslümanlık ya? Çete oldunuz, çete. onuncu yıl marşı. Elhamdülillah. Rabia yaradılanı yaradandan ötürü severiz. Kahire meydanında şehit olan Esma kızımızın da ruhaniyeti yaşayacak. Hassasiyetlerimizin, kutsallarımızın Miraç gecesi sevgili peygamberimiz, bunlar itikadi meselelerdir. Hazreti Cebrail bu hak yolda verdiğimiz mücadele için inşallah, inşallah, inşallah.